Evet, kaydı başlattım diye düşünüyorum. Oyun başlayalı biraz süre geçmiş. Ben fark etmedim. Alt tapta biraz hop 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 meşguldüm. Ama geldik. Başlattım değil mi? Emin miyiz? Ee, evet, başlatmışım. Süper. Hadi bakayım Mekon alayım lan. Abi ucuz diye beğenmemezlik yapmayalım. Takımı takip edelim. Milletle uyumlu oynayalım. Zaferi en hızlı şekilde alalım. Hay ray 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 tararau, tararau. Helal kardeşim. Size inancım da güvencim de tam vesselam. Koş. Ray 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 tararay tararay tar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  Ver abi ver. Üvey evlat muamelesi yapmayalım. Şu yavrucağı alalım. Kardeş alıyorum bunu, helal et. Siz götürün, ben sizi takip edeceğim. Abi dön dön ya. Bomba bende diye ille ben mi önden gideceğim? Keşke şu arkadaşlar da biraz zahmete girse. <coughs> Come on, come on. Keşke duvar arkasına geçse mermiler. Geçseydi garanti herif bayılmıştı zaten. Başaramadık. Ben yine buradan gideceğim.
Herifleri oyalıyoruz abi en kötü ihtimalle. Böyle düşüneceksin. Kardeşim ya bir reload atıyorum, bekle. Yani biraz bekleyin de biz de nemalanalım be. Maşallah speedrunner olacağınız. Bu acele ne böyle? Birazcık da şu kardeşinize bırakın. Haydi aslanlarım, taarruz. Evet hacılar hocalar, hadi bakalım. Ben yine aynı yoldan devam edeceğim ama yani görmedim sanma. Eh kardeşim. Abi yapma be. Neyse asist alırız belki herif hallederlerse. Halledemezlerse havamızı alır döneriz. O da bir seçenek tabii ki. Evet kıymetli takım arkadaşlarım, buyurun yolu gösterin, ben sizi takip edeyim. Abi ortadan gitmek istiyorsanız ona da saygı duyarım. Hocam ne yapalım hocam? Gel gidelim ya ortadaki arkadaşlarla. Kaç abi kaç. Alamadık.
Ray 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 ray. Ay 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 ay. Aman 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 aman. Üstad. Kimse A'ya gitmiyor. Ben A'ya gideyim bari de havamızı alırız. Oh bak havamı aldım. Hmm. Hmm. Hem hem hem. Hani bakayım. Oo, ne kadar da güzelsin sen. Ne kadar da tatlı bir şeysin sen. Vay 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 vay. Oğlum biraz fiyatın artsın da. La oğlum bu fiyat ne la? Uç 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 uç. Uçtu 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 uçtu. Uç diyoruz be. Neyse oyun başlamış. Oy şeye çarptı. Mikrofona çarptı telefon. Elemanı takip edeyim de ne olur ne olmaz.
Nerede la bu herif? Koş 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 koş. Süper. Süper kardeşim, tamam. Hop, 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 hop. Aman aman aman. Oy nerede la? Acaba A F K falan var mıdır? Herif burada hocam. Ay. Allah hocam. Neyse. Bir gün içinde üç tane stok bölüm çıkardım. Herhalde bu ben dönene kadar yetecektir. Artık yavaştan, çünkü sona geldik. Evimize dönüyoruz çok şükür. Yayınlarımıza devam edeceğiz. Çiçek böcek hayatımıza devam edeceğiz. Bu iki ayı aşan misafirlik bence fazlasıyla uzadı zaten. Neyse. Hadi bakalım hayırlısı uğurlusuyla. Bakalım hocam, bakalım. Bakalım. Hayat bize ne çizecek, ne gösterecek, ne yapacak. Oo, çok iyi kör ettin beni ha. Belliydi ama en azından iki kişiyi eledik.
Harbi hiç M dört kullanmadım ha. Yeni hatırladım bak. Gayet de güzel tatlı silahtır bilirsiniz. Beni eskiden C S oynarken izleyenler falan varsa içinizde. Yani ya da eski videolarıma denk gelip izlemişler. M dördü severiz abi. M dört candır. M dört güzeldir. M dört yağlıdır yağlı. Hadi bakalım aslanım. İnanıyorum size, alırsınız. Abi kutu mutu vermeyecek zaten. Hadi Allah'a emanet.